Çaykur Yeşilçay. Şimdi naneli, limonlu, elmalı, melisalı.
Avea'ya geçin, size en uygun her yöne tarifesiyle evi, işi, tüm operatörleri, herkesi doya doya arayın. Faturanızı istediğiniz kadar küçültün. Numaranla gel Avea'ya, konuş doya doya.
Kim var orada? Bu çıtırtı da ne ya? Ha, Krispi. Hem de peynirli.
Sen de bir çıtırtı duyuyor musun? Korkma. Krispi bu. Kraker dünyasında yepyeni bir çıtırtı.
Exper, Exper, Exper. Exper kurtar beni şunlardan.
Aşkım koridor futbolu bitmiştir artık bizim için.
Bilgisayar deyince Intel Core iki Duo işlemcili Exper. Her eve ister.
Krispi korku filmi meraklılarını bir çıtırtı duyuyor musun nokta com'a bekliyor. Yarış, kazan, Avrupa'daki korku turuna katıl.
Rozi Ultra. Yeni, güvenli, benzersiz, özgür bir gün.
Rozi Ultra emici tanecikleriyle yüzde kırk daha fazla sıvı emiyor, uzun süreli ve üstün koruma sağlıyor.
Eskiler geride kaldı. Artık Rozi Ultra.
Rozi, durma, yaşa.
Her akşam böyle mi?
Her akşam böyle Acun Bey. Akşam eve geliyor, yemek yiyor, ondan sonra böyle.
Hanımefendi söylemesi zor ama eşinizde kanal yetmezliği var.
Kanal yetmezliği mi?
Adamcağız her gece aynı kanalları seyrediyor, uyuyor.
E ne yapacağız?
İlacı burada. Digiturk. Yemekten önce, yemekte, yemekten sonra. Siz de eğer kanal azlığı yaşıyorsanız Digiturk olun, rahatlayın.
Ailecek evdeyseniz Digiturk'le eğleneceksiniz. Üstelik iki yıl sabit fiyat garantisiyle.
David. Gol atan kaleye.
Tamam tamam tamam.
Hadi başla başla.
Futbol nerede? Ülker orada.
Arkadaşlar, aranızda gol atmayı sevmeyen var mı?
Balığın süper ton olsun, hafızan süper güçlü olsun.
Süper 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 ton, faydası bir ton. Sağlıklı lezzetli Çaykur Yeşilçay. Şimdi naneli, limonlu, elmalı, melisalı.
Cam Kırıkları.
Anne.
Annen gelecek.
Hastaneye götürelim mi?
Annemin kim olduğunu biliyor musun?
Benim bir tek kızım var.
İzninizle kızınızı bugün sizden biraz çalacağım.
on bir kez denedik baba.
Havlayan köpek ısırmaz.
Ayhan Bey'den telgraf var.
Getir telgrafı.
Stop.
Ah! Yoksa ölmüş mü?
Mimarlara gerek kalmadı Erol Bey.
Yine ne yaptın sen?
sekiz yüz milyon dolar.
Efendim iyi misiniz? Ben çekilmeyi düşünüyorum.
Bunu ona bırakamazsın.
Cam Kırıkları. Yakında T R T'de.